Evet, bu grafik aşağıdakilerden hangisinin enleme göre değişimini gösterir demiş arkadaşlar. Bakın sıfırdan doksana doğru giderken güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru azalması gerekir, artması gerekmez. Sıcaklıklar buna bağlı olarak azalır. Tuzluluk oranı da sıcaklığın azalmasına bağlı olarak kutuplara doğru azalır. Çizgisel hız dünyanın küresel şeklinden dolayı kutuplara doğru azalır. Alacakaranlık süresi çizgisel hız azaldığı için kutuplara doğru artar. Cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Evet, bu haritadaki numaralanmış oklardan hangisi yönünde gidildiğinde hem güneşin daha erken doğduğu hem de çizgisel hızın azaldığı gözlemlenir demiş arkadaşlar. Merkeze bakalım. Merkezimiz burası. Şimdi güneşin erken doğması demek doğuya gitmesi anlamına gelir. O zaman batıya gidilen merkezleri ve aynı boylam üzerindeki merkezi arkadaşlar çiziyoruz. Doğuya doğru gittikten sonra da diyor ki hem de çizgisel hızın azaldığı. O zaman hem doğuya hem kutba doğru gitmesi gerekiyor. Yani cevabımız beş numaralı merkez olur. Cevabımız Edirne olur arkadaşlar. Evet, doksan derece batı boylamında yerel saat yirmi bir sıfır sıfır ve günlerden salı iken aynı anda on beş derece doğu boylamında gün ve saat aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Bakın burada doksan derece batı boylamı günlerden salı ve saatimiz de arkadaşlar yirmi bir sıfır sıfır. Ne diyor? on beş derece doğu boylamı diyor arkadaşlar. Bakın ortada aslında bir sıfır var. Dolayısıyla doksan batıda on beş doğuda toplam yüz beş boylam fark var arkadaşlar. Bakın şuradaki mesafe bir saat on beş meridyenden doksan meridyen arkadaşlar altı saat yapar. Yine burada on beş meridyen bir saat yapar. Yani burada aslında diyelim ki X ile Y arasında kalan meridyenlerde toplam yedi saatlik zaman farkı olur arkadaşlar. O zaman burada saat yirmi bir olduğuna göre diğer bölgede saatimiz yirmi sekiz olur. Ama yirmi dörtten sonra saat baştan başlayacağı için çıkardığımız zaman saat sıfır dört sıfır dört, gece on ikiyi geçtiği için de bir sonraki gün yani salıdan çarşambaya geçer arkadaşlar. O zaman cevabımız Edirne olacaktır diyoruz.